Başlatırsan.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert'le birlikte Chubby Toys'a geldik. Aa, bu ne?
O ses neydi anne?
Aa, şuna bakar mısın Mert?
Anne o niye kendi kendine hareket? Anne bu niye kendi kendine hareket ediyor?
Kendi kendine hareket ediyor.
Bu niye hareket etmiyor? Bu niye hareket etmiyor?
Bilmem. O kapalı herhalde, o açık. Arkadaşlar uzun zamandan <clears throat> beri ilk defa oyuncakçıya geliyoruz. Gördüğünüz gibi çok değişik oyuncaklar da çıkmış.
Ya ben bunları bileyim.
Ha? Biliyor musun?
Gel gel.
Mert biliyormuş arkadaşlar.
Gel gel. Kız oyuncakları almıyor.
Bakalım neler varmış.
Anne bu ne? Bu ne böyle?
O peluş bir oyuncak. Erkek oyuncakları nerede?
Anne.
Karşı tarafta. Burası kız oyuncakları Mertciğim.
Anne hep bir sürü şeyler çıkmış da alamıyorum işte.
Almana gerek yok çünkü çok oyuncağım var.
Ya anne yok.
Bak bak şu şeyden var burada. Neydi bu? Çatal.
Ha?
Çatal vardı ya, beyaz çatal.
Anne.
Plastik çatal vardı ya.
Adını unuttum. Forky Forky.
Ha. Patatesin küçüğü mü o? Küçük galiba.
Yo büyük. Şunun aynı işte anne. Bu da bende var.
O sanki daha büyük gibi. Burada da Hot Wheels'lar var. Mert'in bir sürü Hot Wheels'ı var. O yüzden.
Bunun kasları var. Anne ben onu yumuşak böyle bir şey sandım böyle.
Aa.
Bu ne? Ha, hayvan. Bu ne?
Ay Mert, o kadar oyuncaktan gittim. Buradaki kıytırık şeylere mi bakıyorsun? Gel.
Anne oyuncağı kırdım lan.
Şu ileriye bakalım. Erkek oyuncakları o tarafta.
Oha anne Lamborghini.
Evet, model arabalar.
Ay yine şu gelmiş ya.
Hangisi?
Ay yok ya o değilmiş.
Bir dakika, senin istediğin tırdan yok herhalde burada.
Evet. Alacak mıydın ki olsa?
Yo.
<laughs>
Var mı diye merak ettim bir an. Ay, evet, burada da Bentenler var.
Niye çalışmıyor?
O ne?
Aa, bu ne?
Kapalıdır. Pili yoktur. Bak oğlum döktün ya. Bütün oyuncakları döktü arkadaşlar.
<laughs>
Tamam sen elleme şimdi, bırak. Ellerin kirlenir.
Anne bak adamın koluna. Ben bunu çok beğendim. Bak aha bu dayak atan adam bu.
Ben
Beyblade.
Ne?
Sen Beyblade diye biliyor musun Mert?
Ne? Biliyorum biliyorum. Anne şu çok güzelmiş la. Oha bu 200 lira mı? Git lan, istemiyorsun.
Oğlum.
<laughs> Her şey döküyor. Ana ben bu 200 liraysa ben bunu hiç almam.
Ne 200? 277 TL.
İşte.
Böyle burada kocaman bir oyuncak mağazası var arkadaşlar. Mert bak bizdekinden.
Ha?
Mutfak seti.
Ha.
Böyle işte. Çok da senin alacağın bir şey yok.
Toy Shop daha güzel.
Yani Toy Shop evet. Buraya göre biraz daha iyi.
1000 kat daha güzel. 1000. Bu ne ya?
Nerf.
Hep kız oyuncakları ya.
Nerf'ler var şurada.
Şimdi anne bunları kızlar görse var ya böyle oldu.
Sen de öyleydin küçükken.
Ne nasıldı?
Bakın arkadaşlar burada ne güzel Nerf'ler var. Mert'in de bir sürü Nerf'ü var. Evde beni vuruyor. Değil mi Mert'ciğim?
Yo. Anne bu ne? Dürbün mü bu?
Dürbünü.
Kaç mermili bu?
Bilmiyorum. 12.
12. Hayır, içine aldığım mermi.
Şey ne diyecektim? Bunun biz su tabancasını da almadık mı sana Mert?
Hayır.
Aldık ya. O neydi?
Ne? Bu Nerf değil o.
Nerf değil miydi o?
Hayır.
Allah Allah. Sanki Nerf diye hatırlıyorum ben.
Ana bak o. Ana en iyi silah hangisi söyleyeyim mi?
Hangisi?
Bu.
Bence sendeki daha güzel ondan.
Bende yok. Nasıl?
Kocaman vardı ya.
Nasıl vardı?
Büyük işte en büyük olan hangisiydi? Beni vuruyordun ya onunla.
Böyle sarı diye.
Ha, yok sarı değil mavi. Yuvarlak vuruyordu hani.
Yuvarlak nasıl? O bende yok ki.
Ya şundan şunun gibiydi işte.
Hayır anne kocaman o bende yok ki.
Oğlum geçen de beni vuruyordun ya. Birbirimize ateş ediyorduk ya.
Ha vardı ama.
Ne onu diyorum işte.
Oha ne bu, füze mi ne bu? Füze mi bu?
Çoklu şeyi var.
Ne bu? Füze mi?
Üçlü atıyor.
Füze mi bu?
Yo silah da.
TNT?
Üçlü atıyor üçlü.
Ana bu TNT değil mi?
Üç tane atıyor bir anda.
Ha anladım anladım. Bunu koyuyorum bir yere.
Arkasına koyuyorsun.
Buraya koyuyorum. Hepsini koyuyorum. Sonra bir sürü mermi mi şey atabiliyorum?
Üç tane atıyor diye düşündüm ben. Bilmiyorum. Öyle anladım. Burada böyle su tabancaları var.
Ana bak.
Ya da anne en iyi hangisi söyleyeyim mi? Burada yok da ben biliyorum, söyleyeyim sana.
Söyle.
Böyle bir tane şey var. Böyle var tam böyle sarı bir tane yuvarlak top atıyor. Böyle taramalı gibi pı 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 diyor.
Aa evet, sende ondan da var.
Hayır yok onda.
Sende ondan da var. Yeşil top atan neydi?
He?
Yeşil top atan vardı ya. Aa, çok güzelmiş.
Anne o nerf değil ki.
Şunu aç bakayım.
He?
Bas.
Nereye? Çalışmıyor ki bunlar.
Pili yok herhalde. Şuradan.
Dur anne.
Oğlum yavaş ol biraz. Tamam bırak, bozar mozarsın şimdi.
Tuşa basıyorum anne.
Hadi çıkıyoruz Mert'cim. Sana göre oyuncak yok burada.
Hayır anne ben artık bulacağım. Ama almayacağız tabii ki. Çünkü almıyorum.
Hadi Mert, terledim ben. Dışarı çıkalım.
Anne gel şuraya ya, gel gel.